Merhaba değerli RKS125R takipçileri. Bugün sizlerle motosikletimizin ön çamurluk sürtme problemini çözmek için çamurluğumuzu sökmüş bulunmaktayız. 4 bağlantı yerimizin altına bu hizaya gelecek şekilde delip tekrardan çamurluğumuzu takacağız. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraştan sonra delme işlemimizi yaptık. Isıtma yöntemiyle yaptık. Tabii ki bunu ısıtma yöntemi yapacak olan arkadaşlar pense yardımıyla veya uzun bir yıldız tornavida kullanarak yapabilir. Çok dikkatli yapmanız lazım bu işlemi. Kendinize zarar vermemek adına. Şöyle göstereyim ben sizlere. Deliğimizi şu şekilde deldik. Şu arkadaki deliğin biraz daha büyük genişletmeniz lazım. Neden? Şu parçanın arka kısmı, şuraya gelen kısım biraz daha büyük bundan. Yani anlatmak istediğim şurada arka delikler, çamurluğun arka delikleri normal bir şekilde delip oturtabilirsiniz. Şu kısımdaki olanı biraz büyük delmeniz lazım. Bu da bilgilendirme amaçlı söylüyorum sizlere. Gördüğünüz üzere buradaki bundan daha büyük.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan çamurluğumuzun montajını tamamlanmış bulunmaktayız. Sürtme problemi tamamen giderildi. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde bir boşluk oluştu. Yani eskiden parmak sığmayacak kadar dar bir alandı. Şu an için öyle bir durum söz konusu değil. Sürtme probleminden kurtulmuş olduk.